Ateşi Yakalamak 14. Bölüm. Ormanın evimin son görüntülerini yutmasının üzerinden uzunca bir süre geçmesine rağmen pencereden bir türlü ayrılamadım. Bu defa geri döneceğime dair en ufak bir umudum yoktu. Birinci oyunlardan önce Prim'e kazanmak için ne gerekiyorsa yapacağıma dair söz vermiştim. Bu defa da kendi kendime Pita'nın hayatta kalmasını sağlamak için ne gerekiyorsa yapacağıma dair söz verdim. Bu yolculuğun geri dönüşü olmayacaktı. Aslında sevdiklerime söylemek istediğim son sözlerin ne olacağına karar vermiştim. Kapıları kapatıp kilitlemenin ve onları geride hüzünlü ama güvende bırakmanın kendimce en iyi yolunu bulmuştum. Fakat Kapitol bu şansı da elimden aldı. Pita arkamdan, "Mektup yazarız Katniss," dedi. "Böylesi daha iyi olur. Hem ellerinde bizden bir şeyleri olur. Mektupları Haymitch götürebilir. Yani gerekirse." Kafamı evet der gibi sallayıp doğruca odama gittim. Yatağıma otururken o mektupları asla yazmayacağımı çok iyi biliyordum. 11. mıntıkada Rue ve Thresh'i onurlandırmak için yazmaya çalıştığım konuşmalarla aynı akıbeti paylaşacaklardı. Zihnimde her şey net gibiydi. Hatta kalabalığın önünde konuşurken bile. Ama kelimeler kalemimin ucundan dosdoğru dökülemedi. Ayrıca sarf etmeyi planladığım sözcüklere kucaklaşmalar ve öpüşmeler eşlik etmeliydi. Prim'in saçlarını, Gale'ın yüzünü okşamalı, Madge'in ellerini sımsıkı tutmalıydım. O sözcükler sahiplerine soğuk ve kaskatı kesilmiş bedenimi taşıyan ahşap bir kutu eşliğinde iletilmemeliydiler. Kendimi ağlayamayacak kadar kötü hissediyordum. Tek istediğim yatağıma kıvrılıp ertesi gün Kapitol'e varana kadar deliksiz uyumaktı. Ancak bir görevim vardı. Hayır, görev demek az kalırdı. Bu benim son arzumdu. Pita'yı hayatta tutmak. Ve her ne kadar Kapitol'ün hiddeti karşısında bu görevi başarıyla tamamlamam imkansız gibi görünse de oyunumun zirvesinde olmam çok önemliydi. Bunu geride bıraktığım insanların yasını tutarak başaramazdım. Kendi kendime bırak onları dedim. Elimden gelenin en iyisini yaparak hepsini tek tek düşündüm ve kuşlar gibi içimdeki koruyucu kafesten uğurlayıp geri dönmemeleri için kapıları sıkıca kilitledim. Effie beni akşam yemeğine çağırmak için kapımı tıklattığında içim çoktan boşalmıştı. Fakat henüz tamamen hafiflediğim söylenemezdi. Akşam yemeği büyük bir sessizlik içinde geçti. Hatta o kadar ki boşalan tabaklar alınıp yerlerine yenileri bırakılırken sessizlik biraz olsun bozulduğu için hepimiz rahatladık. Püre haline getirilmiş sebzelerle hazırlanmış soğuk bir çorba. Limon kremalı ezmeyle sunulmuş balık köfteleri. Portakal sosu, yaban pirinci ve su teresiyle doldurulmuş küçük kuşlar. Vişnelerle süslenmiş çikolatalı tatlı. Pita ve Effie'nin sohbeti başlatma çabaları çabucak bertaraf edildi. "Yeni saçlarına bayıldım Effie," dedi Pita. "Teşekkürler. Özellikle Katniss'ın iğnesine uyusun diye yaptırdım. Hatta sana altın bir bileklik, Haymitch'e altın bir zincir ya da ona benzer bir şey bulup kendimize takım havası verebiliriz diye düşündüm," dedi Effie.
Effie'nin alaycı kuş iğnemin isyancıların, en azından 8. mıntıkadakilerin kullandıkları bir simgeye dönüştüğünden habersiz olduğu her halinden belli oluyordu. Alaycı kuş, Kapitol'de hala heyecan verici açlık oyunlarının bir anısı olarak kabul ediliyordu. Başka ne olabilir ki? Gerçek asiler mücevher gibi dayanıklı bir şeyin üstüne gizli bir sembol koydurmazdılar. Gerekli hallerde hemen yenilebilmesi için gofret ya da ekmek gibi bir şeyin üstüne koyarlardı. "Bence bu harika bir fikir," dedi Peeta. "Sen ne dersin Haymitch?" "Evet, her neyse," dedi Haymitch. İçki içmedi ama içmek için can attığını görebiliyordum. Effie, Haymitch'in harcadığı çabayı görünce kendi şarap kadehini de kaldırttı ama Haymitch gerçekten sefil durumdaydı. Haraç olan kendisi olsaydı Peeta'ya hiçbir borcu olmadığı için istediği gibi sarhoş olabilirdi. Oysa şimdi Peeta'yı eski dostlarıyla dolu bir arenadan canlı çıkarabilmek için ne gerekiyorsa yapmak zorundaydı ve büyük ihtimalle başarılı olamayacaktı. Havadaki ağırlığı giderme umuduyla "Belki de sana da bir peruk bulabiliriz," dedim. Bana onu rahat bırakmamı söyleyen ters bir bakış attı ve hepimiz derin bir sessizlik içinde tatlılarımızı yedik. Effie dudaklarının kenarlarını beyaz bir peçeteyle silerken, "Toplama günü görüntülerini seyredelim mi?" diye sordu. Peeta hayattaki galiplerle ilgili notlarını sakladığı defterini getirdi. Hep birlikte arenadaki rakiplerimizin kimler olduğunu öğrenmek üzere içinde bir televizyon olan kompartmanda toplandık. Marş başlarken hepimiz yerlerimizi almış olduk ve 12 mıntıkada yapılan toplama günü törenlerinin bant yayınlarını izledik. Oyunların tarihinde toplam 75 galip vardı. Bunların 59'u hala hayattaydılar. Çoğunu ya daha önceki oyunlarda haraç ya da akıl hocası olarak görmüş olduğum için ya da yakın zamanda yeniden seyrettiğimiz eski açlık oyunları görüntüleri sayesinde tanıdım. Çoğunu ya çok yaşlı ya da hastalık, uyuşturucu ve içki sorunları yüzünden harap halde oldukları için kolayca çıkaramadım. Tahmin edileceği üzere 1, 2 ve 4 numaralı mıntıkaların galipler havuzu diğerlerine göre bir hayli kalabalıktı. Fakat her mıntıka en az bir kadın bir erkek galibi bir araya getirmeyi başarmıştı. Kuralar çabucak tamamlanıyordu. Peeta defterine seçilen galiplerin isimlerinin yanına birer yıldız işareti koydu. Haymitch arkadaşlarının sahnedeki yerlerine alışlarını yüzü duygularından tamamen arınmış halde izledi. Effie alçak sesle "Aa hayır, Cecilia olmaz." Ya da "Tabii ya, Şaf mücadeleden uzak kalamaz" gibi yorumlar yaptı ve sık sık iç geçiriyordu. Bana gelince zihnime diğer haraçlarla ilgili notlar kaydetmeye çalıştım. Ama geçen sene olduğu gibi çok azı aklımda yer etti. Birinci mıntıkada benim çocukluğumda 2 sene üst üste birinci olmuş klasik bir güzelliğe sahip bir abi ve kız kardeş vardı. İkinci mıntıkadan en az 40 yaşlarında olan ve görünüşe göre arenaya dönmek için can atan Brutus adında bir gönüllü çıktı. Dördüncü mıntıkadansa 10 sene önce daha 14 yaşındayken galiplik tacını giymiş olan yakışıklı, bronz rengi saçlı Finnick.
Dördüncü mıntıkada kuradan ayrıca dalgalı kahverengi saçları ve isterik bir havası olan genç bir kadının ismi çıktı. Ama yerine 80 yaşlarında ve yürüyebilmek için bir bastona ihtiyaç duyan bir kadın gönüllü oluyordu. Sonra 7. mıntıkanın hayattaki tek kadın galibi Johanna Mason geliyordu. Birkaç sene önce oyunları zayıf ve hastalıklıymış gibi rol yaparak kazanmıştı. 8. mıntıkadaki Effie'nin Cecilia diye bahsettiği kadın 30 yaşlarında görünüyordu ve sahneye çıkabilmek için yanına koşup ona sımsıkı yapışan 3 çocuktan güçlükle kurtuldu. 11. mıntıkadan Şaf adında bir adam da ki Haymitch'le arkadaş olduklarını çok iyi biliyordum, arenaya dahil oldu. Benim adım okundu. Sonra Haymitch'in ve Peeta gönüllü oldu. Spikerlerden birinin gözleri yaşardı çünkü şans yine bizden, yani 12. mıntıkanın talihsiz aşıklarından yana görünmüyordu. Sonra kendini topladı ve bu oyunların gelmiş geçmiş en iyi oyunlar olacağına bahse girebileceğini haykırdı. Haymitch tek bir söz dahi etmeden kompartımandan çıktı. Effie bir iki haraçla ilgili alakasız yorumlar yaptıktan sonra bize iyi geceler diledi. Orada öylece oturup Peeta'nın seçilmeyen galiplerin sayfalarını defterden yırtışını izledim. "Neden biraz uyumuyorsun?" diye sordu. Çünkü kabuslarımla baş edemiyordum. Sen yanımda olmayınca diye düşünüyordum. Bu akşam beter kabuslar göreceğimden emindim. Fakat Peeta'dan gelip benimle uyumasını isteyemiyordum. Gale'ın kamçılandığı o geceden sonra birbirimize neredeyse hiç dokunmadık. "Sen ne yapacaksın?" diye sordum. "Notlarımı gözden geçireceğim," dedi. "Neyle karşı karşıya olduğumuzu daha net anlamak istiyorum. Yarın sabah seninle üstünden geçeriz. Hadi yatağına Katniss," dedi. Böylece yatağıma gittim ve tabii ki birkaç saat sonra 4. mıntıkadaki kadının devasa bir kemirgene dönüşüp yüzümü tırmıkladığı bir kabusla uyandım. Çığlık attığımdan emindim ama gelen giden olmadı. Ne Peeta ne de Kapitol görevlilerinden biri. Tenimdeki ürperti hissinden kurtulma çabasıyla üstüme bir sabahlık geçirdim. Kompartımanımda kalmam söz konusu bile değildi. Bu yüzden bana çay, sıcak çikolata ya da herhangi bir şey hazırlayabilecek birini bulmaya karar verdim. Belki Haymitch henüz yatmamıştır. Uyumadığından emindim. Bir görevliden ılık süt istedim. Aklıma gelen en sakinleştirici içecek bu oldu. Televizyon odasından gelen sesleri duyunca oraya gidip Peeta'yı buldum. Kanepede hemen yanında Effie'nin gönderdiği eski açlık oyunlarına ait kutu duruyordu. Brutus'un galip geldiği bölümü hemen hatırladım. Peeta beni görünce hemen ayağa kalktı ve bandı kapattı. "Uyuyamadın mı?" "Uzun sürmedi," dedim. Kemirgene dönüşen kadını hatırlayınca ürpererek sabahlığımın önünü iyice kapattım.
"Anlatmak ister misin?" diye sordu. Bazen faydası olabiliyordu ama bu defa henüz savaşmadığım insanların daha şimdiden kabusum olmalarına izin verdiğim için kendimi zayıf hissederek kafamı salladım. Peeta bana kollarını uzatınca hiç duraksamadan yanına gittim. Çeyrek asır oyunları duyurusunun yapıldığı günden beri bana ilk defa şefkat gösteriyordu. Daha çok talepkar bir eğitmen gibi davranıyordu. Hep daha fazlasını isteyen, Haymitch'le beni daha hızlı koşmaya, daha çok yemeye ve düşmanlarımızı daha iyi tanımaya zorlayan bir eğitmen gibiydi. Aşık mı? Unutun gitsin. Arkadaşım gibi davranmaktan bile vazgeçmişti. Bana şınav çekmem ya da bunun gibi başka bir şey yapmam için talimat vermesine fırsat bırakmadan kollarımı boynuna doladım. Zaten o da yüzünü saçlarımın arasına gömdü. Dudaklarının boynuma dokunduğu noktadan bütün bedenime büyük bir sıcaklık yayıldı. O kadar inanılmaz derecede iyi geliyordu ki ilk geri çekilenin ben olmayacağımı biliyordum. Hem zaten neden geri çekilecekmişim? Gale'la vedalaştım. Onu bir daha hiç görmeyeceğim gün gibi aşikardı. Artık yapacağım hiçbir şey onu incitemezdi. Ya görmeyecek ya da kameraların önünde rol yaptığımı düşünecekti. Omzumdan en azından bir yük kalkmış oldu. Kapitol görevlisi ılık sütle gelince birbirimizden ayrıldık. Üzerinde dumanı tüten seramik bir sürahi ve iki fincan olan tepsiyi masanın üstüne bıraktı. "Fazla fincan getirdim," dedi. "Teşekkürler," dedim. Ve süte bir miktar bal ekledim. Tatlansın diye. Bir tutam da baharat, dedi. Bize daha fazlasını söylemek istermiş gibi bakıyordu. Sonra kafasını hafifçe sallayıp odadan çıktı. "Nesi var?" dedim. "Sanırım bizim için üzülüyor," dedi Peeta. "Doğru ya," dedim sütlerimizi doldururken. "Ciddiyim, Kapitol'deki insanların geri dönmemize pek sevineceklerini sanmıyorum," dedi Peeta. "Ya da diğer galiplerin. Şampiyonlarına kolayca bağlanıyorlar. Benim tahminim kan akmaya başlar başlamaz üzüntülerini geride bırakırlar," dedim duygusuz bir sesle. Gerçekten şu anda endişeleneceğim son şey, çeyrek asır oyunlarının Kapitol halkının ruhsal durumunu nasıl etkileyeceğiydi. Demek bütün bantları sil baştan seyrediyorsun. Tam olarak değil. İnsanların farklı mücadele tekniklerini beynime iyice kazımak için hızlı hızlı geçiyorum, dedi Peeta. Sırada kim var? Sen seç, dedi Peeta kutuyu bana doğru uzatarak. Bantların üstünde oyunların seneleri ve galiplerin isimleri yazıyordu. Şöyle bir karıştırdım ve daha önce seyretmediğimiz bir bandı bulup çıkardım. Oyunların 50. yılı, ikinci çeyrek asır oyunları ve galibin ismi Haymitch Abernathy. Bunu hiç seyretmedik, dedim. Peeta kafasını salladı. Hayır, çünkü Haymitch istemedi. Tıpkı bizim kendi oyunlarımızı yeniden yaşamak istemeyişimiz gibi. Ve hepimiz aynı takımda olduğumuz için çok önemli olmayacağını düşündüm.
25. yılda kazanan kişi de geliyor mu acaba? Diye sordum. Sanmam. Her kimse ölmüş olmalı. Efi bana sadece yüzleşme ihtimalimiz olan galiplerin bantlarını gönderdi. Peeta, Haymitch'in bandını eliyle tartar gibi yaptı. Neden? Sence bunu seyretmeli miyiz? Elimizde bundan başka çeyrek asır bandı yok. Nasıl çalıştıkları konusunda değerli bilgiler edinebiliriz, dedim. Ama kendimi çok tuhaf hissediyordum. Haymitch'in mahremiyetini istila eder gibi. Olayın tamamı halkın göz önünde yaşanmışken neden böyle hissettiğimi de bilmiyordum. Ama hissediyordum işte. Ayrıca acayip meraklandığımı da belirtmeden geçemeyeceğim. Seyrettiğimizi Haymitch'e söylemek zorunda değiliz. Tamam, dedi Peeta. Bandı taktı. Ben elimde sütümle, ki bal ve baharat müthiş bir lezzet katmış, kanepeye yanına kıvrıldım ve kendimi 50. açlık oyunlarında kaybettim. Marştan sonra Başkan Snow'un ikinci çeyrek asır oyunlarının zarfını açışını gösterdiler. Çok daha genç ancak en az şimdiki kadar itici görünüyordu. Bizimkinde de kullandığı iç sıkıcı ses tonuyla Panem halkına çeyrek asır oyunları şerefine normalin iki katı haraç olacağını ilan etti. Editörler derhal isimlerin arka arkaya okunduğu toplama günü kurallarına geçtiler. 12. mıntıkaya ulaştığımızda kati bir ölüme doğru yürüyen çocukların sayısının fazlalığından müthiş etkilenmiş haldeydim. 12. mıntıkada isimleri Efi değil başka bir kadın okudu. Ama o da önce bayanlar diyerek başladı. Dikişte yaşadığı her halinden belli olan bir kızın ismini okudu. Maysilee Donner. Ah, dedim. Annemin arkadaşı. Kamera kalabalığın içinde başka iki kıza sımsıkı sarılmış haldeki Maysilee'yi buldu. Kızların üçü de sarışın ve kesinlikle tüccar çocuklarıydı. Peeta sakin bir sesle, "Sanırım onu kucaklayan şu kız annen," dedi. Ve haklıydı. Maysilee Donner müthiş bir cesaretle arkadaşlarından ayrılıp sahneye yürürken annemin benim yaşımdaki halini kısa bir an için bile olsa gördüm. Ve evet, hiç kimse güzelliğini abartmamıştı. Annemin elini tutan ve ağlayan diğer kız aynı Maysilee'ye benziyordu. Fakat sadece ona değil, tanıdığım başka birine de benziyordu. "Madge," dedim. Annesi. Maysilee ile ikisi ikiz falanlarmış galiba, babam bahsetmişti. Madge'in annesini düşündüm. Belediye başkanı Undersea'nin karısı. Hayatının yarısını korkunç bir ızdırap yüzünden yatağa mahkum, dünyadan uzak geçiren. Annemle aralarında böyle bir bağlantı olduğunu daha önce nasıl fark edemediğimi merak ediyordum. Madge'in o kar fırtınasına rağmen Gale'e ağrı kesici getirmeye gelişi. Alaycı kuş iğnem. Ve artık Madge'in teyzesi Maysilee Donner'a arenada hayatını kaybetmiş bir haraca ait olduğunu öğrendiğim için iğnenin gözümdeki yeri bir anda değişiverdi. Ve son olarak Haymitch'in adı okundu. Onu görmek annemi görmekten daha büyük bir şok etkisi yarattı. Genç, güçlü, itiraf etmesi güç ama çok hoş adammış. Saçları koyu renk ve dalgalı, gri dikiş gözleri parlak, hatta tehlikeli.
"Aa Peeta, Maysilee'yi o öldürmemiştir değil mi?" diye haykırdım. Neden bilemiyorum ama düşüncesi bile dayanılmaz geliyordu. 48 yarışmacı varken mi? Bence çok düşük ihtimal, dedi Peeta. 12. Mıntıka çocuklarının korkunç maden işçisi kostümleriyle boy gösterdikleri resmi geçit ve mülakatlar hızla akıp gitti. Hiç kimseye odaklanacak vaktimiz olmadı. Fakat galip Haymitch olduğu için mavi takım elbisesi içinde şimdiki haline çok benzeyen Caesar Flickerman'le sadece koyu yeşil saçları, göz kapakları ve dudakları farklı, aralarında geçen konuşmanın tamamını seyredebildik. Caesar, "Söyle bakalım Haymitch, oyunlarda %100 daha fazla yarışmacı olması konusunda neler hissediyorsun?" diye sordu. Haymitch omuz silkti. "Benim için pek bir şey fark etmiyor. Hepsi her zamanki gibi %100 aptallar. Bu yüzden şansımın 3 aşağı 5 yukarı aynı olduğunu düşünüyorum." Kalabalıktan kahkahalar yükseldi. Haymitch onlara yarım bir gülümseme gönderdi. Küçümseyici, küstah, kayıtsız. "Bunun için çok fazla zorlanması gerekmemiş değil mi?" dedim. Ve şimdi oyunların başladığı sabahtayız. Olayları giriş odasındaki bir tüpün içinden yukarı yükselen ve sonra arenaya doğru ilerleyen bir haracın bakış açısından izledik. Elimde olmadan iç geçirdim. Oyuncuların yüzlerinde hayret ifadesi vardı. Burası tasavvur edilebilecek en nefes kesici yerdi. Altın kornukopya göz alıcı çiçek tarlalarının süslediği yemyeşil bir çayın tam ortasında duruyordu. Pamuk gibi bembeyaz bulutlarla bezeli gökyüzü parlak maviydi. Dört bir yanda kuşlar şakıyorlardı. Bazı haraçların burun çekişlerine bakılırsa harika kokuyor olsa gerekti. Kuş bakışı çekimde çayırın kilometrelerce uzayıp gittiğini görüyorduk. Uzakta bir tarafta bir orman, diğer tarafta ise zirvesi karla kaplı bir dağ vardı. Güzellik oyuncuların büyük kısmının dikkatini dağıtıyordu. Çünkü gong sesi duyulduğunda çoğu bir rüyadan uyanmaya çalışır gibi görünüyordu. Gerçi bu Haymitch için geçerli bir durum değildi. O çoktan kornukopyaya varmış, birkaç silah ve çeşitli malzemeyle dolu sırt çantasını kapmıştı bile. Pek çoğu metal halkalarından çıkmayı bile başaramadan o ormanın derinliklerinde kayboldu. Tam 18 haraç ilk günün kan gölünde hayatlarını kaybetti. Diğerleri de teker teker ölmeye başladı ve zamanla bu güzel yerdeki hemen hemen her şeyin, fundalıklardan sarkan ağız sulandırıcı meyvelerin, kristal berraklığındaki derelerdeki suların, hatta içe çekildiği zaman çiçek kokularının öldürücü bir zehre sahip oldukları ortaya çıktı. Sadece yağmur suyu ve kornukopyadan tedarik edilen yiyecekler güvenliydi. Ayrıca 10 kişilik kalabalık ve sağlam tedarikli bir kariyer grubu kurban peşinde dağa doğru ilerledi. Haymitch'in de ormanda kendine göre dertleri vardı. Tüylü, altın renkli sincaplar etobur çıkıyor ve sürüler halinde saldırıyorlardı.
Kelebekler soktukları zaman ölüm değilse bile ciddi bir sıkıntı getiriyorlardı. Fakat Haymitch uzaktaki dağı arkasında tutarak ilerlemekte inat etti. Maysilee Donner, Cornucopia'dan sadece küçücük bir sırt çantasıyla ayrılabilmiş bir kız için bir hayli maharetli çıktı. Çantanın içinde bir kase, biraz kuru et ve içinde iki düzine dart oku olan bir hava tabancası buldu. Elde edilmesi hiç zor olmayan zehirlerden yararlanarak hava tabancasını öldürücü maddelere batırdığı ve rakiplerini nişan aldığı dart oklarıyla ölümcül bir silaha dönüştürdü. 4 gün sonra bir tabloyu andıran dağ bir düzine yarışmacının daha katline yol açan bir volkan patlamasıyla sarsıldı. Kariyer sürüsünün 5 ferdi burada can verdi. Dağdan saçılan lavlar ve saklanma olanağı sunmayan çayır arasında geriye kalan 13 haracın, ki bu 13 kişiye Haymitch ve Maysilee de dahiller, ormana gizlenmekten başka şansları kalmadı. Haymitch aynı istikamette volkandan olabildiğince uzağa ilerlemekte kararlı görünüyordu. Fakat sımsıkı örülmüş yeşilliklerden oluşan bir labirent onu yeniden 3 kariyerle burun buruna geleceği ve bıçak çekmek zorunda kalacağı ormanın merkezine getirdi. Kariyerler daha iri ve güçlü olabilirler ama Haymitch dikkat çekici sürati sayesinde iki tanesini hakladı. Bu sırada üçüncü kariyer onu silahsız bıraktı. Kariyer haracı tam Haymitch'in gırtlağını kesmek üzereyken bir dart okuyla kendini yerde buldu. Maysilee Donner ağaçların arasından çıktı ve ikimiz birlikte olursak daha uzun süre yaşayabiliriz dedi. Sanırım az önce bunu ispatladın, dedi Haymitch boynunu ovarken. Müttefik miyiz? Maysilee kafasını salladı. İşte böylece kendilerini eve dönüp mıntıkanızla yüzleşmeyi planlamanız halinde bozarken müthiş bir sıkıntı duyacağınız bir paktın içinde buldular. Tıpkı Peeta ve benim gibi bir arada daha iyi iş çıkardılar, daha çok dinlendiler, yağmur suyu biriktirmek için sistemli çalıştılar, takım halinde savaştılar ve ölü haraçların çantalarından topladıkları yiyecekleri paylaştılar. Fakat Haymitch yoluna devam etmekte kararlı görünüyordu. Maysilee sürekli neden diye soruyordu. Fakat Haymitch genç kız sonunda cevap almadan bir adım daha atmayacağını belirtene kadar Maysilee'nin sorularını duymazdan geldi. Çünkü bir yerlerde bir sonu olmalı değil mi? Dedi Haymitch. Arena sonsuza dek devam edemez ya. Maysilee, bulmayı umduğun nedir? Diye sordu. Bilmiyorum ama belki kullanabileceğimiz bir şeyler vardır. Nihayet ölü kariyerlerden birinin çantasında buldukları lehim lambası sayesinde o imkansız labirentin içinden çıkmayı başarınca kendilerini ucu bir uçuruma çıkan düz, çorak bir toprak zeminde buldular. Çok aşağıda sivri kayalıkları görebiliyordunuz. Hepsi bu kadar Haymitch, dedi Maysilee. Dönelim. Hayır, ben burada kalıyorum, dedi Haymitch. Pekala, geriye sadece 5 kişi kaldık. Bu noktada vedalaşabiliriz, dedi Maysilee. Sonunda birebir kalmamızı istemem. Tamam, dedi Haymitch. O kadar. Ne elini sıkmaya yeltendi ne de genç kızdan tarafa baktı. Maysilee dönüp gitti.
Haymitch bir şeyi çözmeye çalışır gibi uçurum boyunca ilerledi. Ayağı bir çakıl taşını yerinden oynattı. Taş dipsiz gibi görünen boşluğa düştü. Fakat bir dakika sonra Haymitch dinlenmek için yere oturunca ok gibi fırlayıp geri geldi ve hemen yanına düştü. Haymitch şaşkın gözlerle taşa bakıyordu. Sonra yüzünde tuhaf bir ifade belirdi. Yumruk büyüklüğünde bir kayayı yerinden çıkarıp uçurumdan aşağı fırlatıp bekledi. Taş geri uçup avucunun içine konunca Haymitch gülmeye başladı. İşte o anda Maysilee'nin çığlıklarını duyduk. İttifak bozulduğu ve bozan taraf Maysilee olduğu için Haymitch'in bu çığlığı duymazdan gelmesine kimsenin bir lafı olamazdı. Fakat Haymitch sesin geldiği yöne koştu. Şeker pembesi renkli, uzun ince gagalı bir kuş sürüsünün Maysilee'nin boynunu şişlemelerinin ancak son sahnesine yetişebiliyordu. Maysilee son nefesini verirken Haymitch elini sımsıkı tuttu. İzlerken tek düşünebildiğim Rue ve benim de onu kurtarmakta ne kadar geç kaldığım oldu. Aynı gün başka bir haraç bir çarpışma sırasında son nefesini verdi. Bir diğeri de kabarık tüylü sincaplara yem oldu. Geriye Haymitch ve birinci mıntıkanın kız haracı kaldılar. Kız Haymitch'ten daha iri yarı ve en az onun kadar hızlıydı. Kaçınılmaz mücadele bir hayli kanlı ve korkunç geçiyordu. Nihayet Haymitch silahsız kaldığında her ikisi de ölümcül yaralar almış oldular. Haymitch bağırsaklarını yerinde tutamayarak ormanın içine doğru sendeledi. Kız da elinde ölümcül darbeyi indirmeyi planladığı baltasıyla Haymitch'in peşine düştü. Haymitch kestirme yoldan uçuruma koştu ve tam kızın baltayı fırlattığı anda uçurumun kenarına ulaştı. Haymitch kendini yere atınca balta üstünden boşluğa yuvarlandı. Artık kendisi de silahsız kalan kız öylece durup boş göz çukurundan akan kanı durdurmaya çalıştı. Belki de yerde kıvranan Haymitch'ten daha uzun süre dayanabileceğini sanıyordu. Fakat o Haymitch'in aksine baltanın geri döneceğini bilmiyordu. Ve balta boşluktan geri fırlar fırlamaz kızın kafasının tam ortasına indi. Top sesi duyuldu. Kızın cansız bedeni alındı ve davullar Haymitch'in zaferini ilan etti. Peeta bandı çıkardı ve bir süre derin bir sessizlik içinde oturduk. Nihayet Peeta, "Uçurumun dibindeki o güç sahası eğitim merkezinin çatısındaki gibi bir şeydi," dedi. "Hani insanların kendilerini aşağı atmaya kalkışmaları halinde geri fırlatılmalarını sağlayan güç. Haymitch bunu bir silaha dönüştürmeyi başarmış." Sadece diğer haraçlara değil, Kapitol'e karşı da, dedim. Böyle bir şeyin olmasını beklememişlerdir biliyorsun değil mi? O gücün arenanın bir parçası olması planlanmamıştır. Haymitch'in bunu keşfetmesi Kapitol'dekileri aptal durumuna düşürmüş. Eminim etkisini unutturmaya çalışırken bayağı uğraş vermişlerdir. Sanırım bu yüzden bu sahneyi televizyonda gördüğümü hatırlamıyorum. Neredeyse orman meyveleri kadar feci bir şey. Aylardır ilk defa kahkahama, gerçek kahkahama engel olamadım. Peeta bana aklımı kaçırmışım gibi bakarak kafasını salladı. Evet, belki biraz kaçırmış olabilirdim. Arkamızdan Haymitch'in sesi yükseldi. Neredeyse ama aynı şey değil.
Bandını izlediğimiz için öfkeli olacağını düşünerek hızla arkama döndüm. Ama Haymitch pişmiş kelle gibi sırıttıktan sonra elindeki şarap şişesinden büyük bir yudum çekti. Ayıklığı buraya kadardı. Sanırım yeniden içmeye başlamasından üzüntü duymalıydım. Ancak kafamı meşgul eden başka bir duygu vardı. Bunca haftadır rakiplerimin kim olduğunu öğrenmek için göbeğim çatlarken takım arkadaşlarımın kim olduğuna zerre kadar kafa yormadım. Fakat şimdi içimde yeni bir güven duygusu canlanıyordu. Çünkü nihayet Haymitch'i gerçekten tanıdığımı düşünüyordum. Ve kendimi. Kapitol'ün başına bu kadar çok bela açmayı başarmış iki kişi bir araya gelince Peeta'yı eve sapasağlam döndürmeyi başarabilmeliydiler.